Arkadaşlar bugünkü videomda sizlere gül böreği yapacağız. İlk önce kollarımızı çemleyelim. Dört parçaya yufka ayırdık arkadaşlar. Bu da sosumuz. Sosumuzun içine yoğurt, yağ ve su ekledik arkadaşlar. Ondan sonra çırptık. İç harcımıza da ıspanak ve peynir koyduk. Biraz da tuz ve biber koyduk arkadaşlar. İster patatesli, ister sade ya da ister sade peynirli yapabilirsiniz ya da ıspanaklı yapabilirsiniz. İlk önce yufkalarımızdan bir tanesini alalım arkadaşlar. İlk önce şu düz yere ıspanağımızı, ilk önce ıspanağımızı dökmeden biraz yağ sürelim arkadaşlar. Ondan sonra da ıspanak, ıspanaklı içimizi koyalım arkadaşlar. Biraz çok alalım. Ondan sonra da bu düz yere koyalım arkadaşlar. Bu kaşık aldık. Hemen sarıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra böyle arkadaşlar, böyle aynı salyangoz yapar gibi gül böreğimizi yapalım. Ama ilk önce yapı, orada durması için azıcık sürüyoruz arkadaşlar sosumuzdan. Sonra da yapıştırıyoruz. Yaptıklarımızda burada bir tane tepsi var. O, ona koyuyoruz arkadaşlar. Yani bu yufkaların hepsini dolduruyoruz arkadaşlar.
Ondan sonra da iç harcımıza bir, bir dolu kaşık koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da düzlüyoruz arkadaşlar. Yani az daha koyabiliriz ya arkadaşlar. Ondan sonra katlıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da hemen şuraya sarıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da tepsimize koyuyoruz arkadaşlar. Yani biraz daha açık olabilir arkadaşlar. Ben şimdi sessizce yapayım arkadaşlar. Hiçbir şey söylemem. Ondan sonra da iç harcımızı koyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz daha koyalım. Çok az oldu. O yüzden de biraz az koyuyoruz. Arkadaşlar a, a, birazcık yırtılabilir azıcık ama bir şey olmaz.
Arkadaşlar bazıları oldu ama size bir şey olmaz. Arkadaşlar bu makinemizde böyle döküyoruz. Arkadaşlar bütün böreklerimizi hazırladık. Son bir tane kaldı. Onu da böyle alıp harcımızı dökelim arkadaşlar. Yani oraya da dökülse hiçbir şey olmaz arkadaşlar. İlk önce buraya koyalım arkadaşlar. Sonra da sarmamıza başlayalım. Arkadaşlar işte bunları yarın iftarda yiyeceğiz. Yani birazdan da filan yiyebiliriz uyanınca. Beni de sevmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Güle güle. Böreğimiz pişti. İlk önce yapmadan kalan sosumuzu sürdük. Sonra biraz bekledik. Yumurta sarısı döktük. Sonra fırına verdik. Ondan sonra da pişti. İşte size böyle gösterebilirim.
Arkadaşlar ellerinize sağlık. Beni de silmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Güle güle. Hayırlı Ramazanlar.